Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi ben dün 6000 kupa oldum. Ve 8 bit aldım. Ama ben bunu niye video dışı aldım? Benim bunu video dışı aldığım falan yok. Ama niyeyse ekran kaydında bir sıkıntı oldu ve bunu kaydetmedi. O yüzden maalesef video dışı almış olduk. Ve bu yüzden çok mutsuzum. Ama şimdi hem videoyu 10 dakika yapacağız. Belki, bakın o belki ama. Hem de 8 bit ile maçlar açacağız. Şimdi kim varmış burada? 8 bit ile maçlar şimdi olacak. Güzel. Bir ilk önce ne var? Hemen bir teke girelim. Zaten tekte duruyormuş. Pardon. Daha 50 kupa zaten. Şunu alalım. İlk maçtan birinci olur muyuz bilmem ama olursak cidden güzel olur. Nitacım. Bay bay Nita. Dur, onu da alacağım. Orada biri yok. Boğucum gelsene bir. Hayır hayır. Onlar benim de ama. Bye bye. Dur abi, biraz sesini kısayım. Çok açık. Güzel. Aha, hesaplaşma. Abi al onu. Süper. Zaten biraz yavaşız ama şimdi. Ya Gaza ölme, ben öldüreceğim ya. Of. Hemen bir tekrar oyna diyorum ben. Ha, arkadaşlar seslerden dolayı özür dilerim. Şimdi gel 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 gel. You high score. Evet Barley, destek ol biraz bana. Alalım o kutuyu. Ama ben sana vuruyorum. Hayır hayır, tamam. En iyisi senden uzak durmak. Barley'e vuruyorum. Gerçi otomatik bastığım için kutuya gidiyor.
Yani oraya niye ateş ediyorum ya? Hayır hayır hayır. Oh be. Korktum ya. 800. Bu maç muhtemelen birinci olacağız. Çünkü abi düşük kupalar geliyor ya. Gel, senden mi korkacağım? Senden mi korkacağım? Bak şimdi beni yenebileceğini sanıyor. Hem de bu kupalarda. Heh, gel. 244. Bak gaza ölme. Ha bu. Gel gaza ölme bacım. Heh. Oh be. Video kaç dakika oldu? Tekrar oyna. Bu sefer şimdi bence 10 rütbe olunca zorlaşacak. 8 rütbe falan kolay. Niye ben onu öldürmedim? Neyse. Bana vurmuyor. Hayır. Hayır hayır hayır. Canım çok az. O kutuyu alayım mı yoksa bunu mu alayım? Oo, dinamit. Dinamik. Ah. Wow. Onu benim almam gerekiyordu ama. Hayır hayır. Abi enerjiliydi ama ya. Aa dur, rütbe atlayamıyoruz da. Dur, 3 kupa kaldı. Bakayım ha. Allah gelme. Hayır, yakından vurma. Hayır, gel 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 gel. Tamam. Bu öldü. Cekecim gelir misin? Bu niye bana çok az vuruyor ya?
Neredesiniz? Pablo Londra. Acaba gaza mı ölecek, bana mı ölecek? Umarım bana ölür. Öldürür kendini. Yani bana öldürür kendini. Öldürtürür. Türkçem kaybıyor. Nerede bu adam? Bak Gaza ölme. Ya Gaza ölme diyorum ya. O seviyede atladık. Güzel oldu. 60, 120. Hadi bir maç daha oynayalım. Sonra videoyu bitirelim ya. Bir Leon sesi duyuyorum. Piper. Hayır bana vurma. Hem de uzaktan vuruyorsun ya. Uzaktan vurma bana. Ya şuna var. Kutu var işte. Şuna vur şuna. Heh, teşekkürler. Ama şimdi öleceksin. Bak baldiye bak. Şu adam 8000 kupa. Abi 8 bitti. Dönelim. Gerçi bunlar da arkadaş olmayı bilmiyor. Aa dönüyor. Arkadaş olmayı bilmiyor demiştim. Dostluğun önemini bilmiyor. Tamam. Güzel. Artı 2. Çıkış yapalım. 2 kutum oldu. 3 kutum oldu. 2. Bir maç daha atalım ya. Harbi bir maç daha atalım. Ama şöyle bir maç daha atalım. Nasıl biliyor musunuz? Tikle atalım. Çünkü Tik'in rütbesi atlarsa bir kutumuz daha olacak. Şöyle. Üçü de doldu. Anam. Gelme. Hayır. Oyundan çıkıyor. Ama olmaz. Ama olmaz. Neyse ya. Boş verin.
Evet, boş verelim şimdi. Video. Şimdi bakın. Bundan bir karakter çıkacak. Hissedebiliyorum. Hissediyorum. Bak dokun yazınca tıklamam gerekiyor. Aynen dokun dokun diyor. Keltuk keltuk diyor. Ben durmadan taklit denediğim için. Şimdi bak. Şuna bir burnumla dokunacağım. Burnumla dokunursam bir etkisi olur mu? Şu an burnumla bastım. Ha tamam. Bak burnumla bastım, çıkmadı. Şimdi. Hazır mıyız? Bak bundan çıksın bari videonun bir amacı olsun. Hop burnumla basıyorum. Burnumla basıyorum. Yok bu sefer ayağımla basacağım. Ayağım değdi şu an. Abi ya neyse. Zaten verse şaşacaktım. Supercell'le öyle bir şey yok. Neyse hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.